Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Emanet dizisinin ikinci tanıtımıyla geldi arkadaşlar. İkinci sezonun ikinci tanıtımının muhteşem görüntüleri ve Seher'in Yaman'ı ölü bilmesi, hepsi ve daha fazlasını sizler için hazırladım. Yeni bir video ile arkadaşlar sizlere sunuyorum. İkinci bölüm tanıtımının muhteşem görüntülerini, en son paylaşımlarını ve en özel anlarını sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
Hayır. Hayır. Hayır, ölemezsin. Git dedim sana. Bırak peşimizi dedim. Niye yaptırdın bana bunu? Niye? Niye gitmedin? Niye? Niye?